Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
İzmir tabii Türkiye kamuoyunun genel anlamda bildiği üzere Türkiye'nin 3. büyük şehri. Ama İzmir son 50 yıla kadar Türkiye'nin en önemli sanayi şehri. Yaklaşık 300 yılı aşkın bir süreden bu yana da Osmanlı'nın en önemli ithalat ve ihracat limanı, özellikle de ihracat limanı olan bir şehir ve ticaretin çok yoğun olduğu, özellikle de yurt dışı ticaretin Anadolu'da tek gelişkin, tek yapılan şehri ve bunun akabinde de şehirde tabii dış ticaret gelişmeye başlayınca bir taraftan nüfus artıyor, öbür taraftan da dış ticarete konu olan tarımsal ürünlerin burada pazarlanmasıyla birlikte tarımsal faaliyetlerde de ciddi bir artış ve buna bağlı olarak ürünlerde de bir branşlaşmaya gidiliyor. Bunun yanı sıra hem tarıma dayalı hem de diğer sanayide hızlıca gelişmeye başlıyor. Boyoz İzmir'imize İspanya'dan göçle beraber yaklaşık 500 yıl önce gelen bir ürünümüz. Buraya geldikten sonra uzun süre aslında ticarete konu olmamış. Son birkaç yüzyıla kadar evlerde yapılan bir ürün. Daha sonra bu güzel ürün son birkaç yüzyıldan beri artık fırınlarda ticarete de konu olmaya başlamış. Aslında yapılışı hünerli, çok fazla malzeme konmayan ama yöresel özel malzemelerle desteklenen, yağ, un, maya ve su dışında çok bir şey yok gibi gelebilir. Ancak yöreye ait özel yağ ve tahin Ve yapılış tarzı ve özellikle odun fırınında yapılıyor olması çok farklı bir özellik katıyor boyoza. Ve tabii yapılış şekli, onun hamurunun uygun bir dinlenme sürecinden geçirilmesi, kat kat yavanla yağlı yağlı hamurun kat kat açılıp birbiriyle uygun bir şekilde örtüştürülmesi, onun itinayla birbiriyle buluşturulması, tekrar dinlendirip yine bir mayalama safhatı, fırında uygun bir şekilde tam kıvamında pişirilmesi, yanmadan ya da çiğ bırakılmadan böyle hafif sarı kıvamda hazırlanması ve belli sürede dayanabiliyor ama taze bir şekilde tüketildiğinde boyoz yemesi açısından çok keyifli. Kullanılan ürünlerin doğallığı ve sadeliği açısından da gayet sağlıklı bir ürün. Ve ilimizde de çok tercih ediliyor. Yani sadesi, peynirlisi, son dönemde otlusu, çikolatalısı birçok boyoz çeşidi de yapılmaya başladı. Dolayısıyla keyifle tüketilen bir ürün.
Boyozun pazar payı bizde çok büyük. Şimdi bu ürünleri artık bir sürü çeşidi çıkmaya başladı. Bu ürünlerin yanında ıspanaklısı, peynirlisi, mantarlısı ve daha değişik tabirde ürünler çıkmaya başladı. Bu zengin çeşitliliği arttığı sürece talepler de arttı ve bununla ilgili de İzmir'imizde çok inanılmaz derecede bir yurt dışına dondurulmuş, paketlenmiş, ambalajlanmış ve soğuk zincirde boyoz ihracatı da gerçekleşiyor.
Bizim için boyoz, İzmir'in çok kültürlülüğünü, o kültürün mutfağını temsil eden bir ürün olduğu için biz kendi markamız adına yapmış olduğumuz çalışmalarda şöyle adlandırıyoruz boyozu. Sefarad dostlar ilhamını verdi, Anadolu'dan dostlar hamurunu yoğurdu, Rumelili dostlar emeğiyle aşkısını yaptı ve İzmirli dostlar kalplerinde pişirdi. Dolayısıyla boyoz aslında bu dörtlükle ne kadar kıymetli ve aslında ne kadar uzun yıllardır büyük bir emekle, büyük bir sevgi ve şefkatle bugünlere gelip İzmir'i temsil etmeye başladı diyebiliriz.
Boyoz üretimimizin sabahın çok erken saatlerine başlamaktadır. Aslında hiçbir katkı maddesi kullanılmadan sadece un, su ve tuzdan oluşan hamurumuz kazana dökülür. Bu şekilde hamur haline gelen mamulümüz açkı halindeyken tahin veya sürülerek boyoz haline getirilir. Sade boyozla başlayan serüvenimiz işte boyozlarla devam etmektedir. İç malzeme olarak koyulan boyozlarımız fitil haline geldikten sonra kesim işlemi uygulanır. Kesimden sonra da baskı işlemi uygulanır. Ve son olarak baskı işleminden sonra bütün boyozlarımız -40'a şoklanmaya gider ve bir gece -40 şoklanmada kalırlar. Ertesi günü paketlenen boyozlarımız -18'de depolanır ve siparişe göre de soğuk zincir kırılmadan sevkiyata gönderilir. Bütün bu paketleme işlemlerinde partinolar, üretim tarihi, son tüketim tarihi hepsinde mevcuttur. Herhangi bir durumda biz o boyozun hangi ustanın yaptığını, hangi gün yaptığını kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Soğuk zincir kırılmadan şubelere giden boyozlarımız donuk olarak gitmektedir. Ve fırınlarımızda, kara fırında özellikle Alsancak'ta kara fırında pişiyor boyozlarımız. Orada sıcak sıcak müşterilere ikram edilir.
Güzel bir boyoz ustalık ister tamamen ve kullandığınız malzeme. Ne kadar güzel açkı verirseniz, gerçeği baştan sona kadar hepsine özen göstermeniz lazım. Yani bir hata beraberinde diğer hatayı getiriyor. Diğer hatayla beraber o hata sonuna kadar öyle devam eder. En güzel boyoz hamuru güzel yapmanız ve açkıyı güzel vermeniz. En son işlem de boyozu güzel kesip güzel bir şekilde tavaya koymanız. Boyozun bu kadar güzel olmasının tamamen el emeği, göz nuru olmakla beraber yaptığımız işçilik ve çıtır çıtır olmasıyla beraber yanında olmazsa olmaz yumurta ve peyniriyle beraber ayrıyetten bir lezzet katıyor. Sabah kahvaltılarında yenilebilecek en güzel öğündür boyoz diyebilirim. En güzel boyozu anlayabilmeniz için yediğiniz zaman ağzınıza ne hamur ne de çok sert gelmesi lazım. Çıtır çıtır bir lezzet olması lazım ve ağzınızda hamur olmaması lazım. Diğer tabirle ağzınızda dağılması lazım boyoz. Ve kırıntıların yere dökülmesi lazım. En son, en güzel tarafı da o kırıntıları yemek ayrı bir lezzet veriyor boyoza.
Türkiye'de ya da dünyada herhangi bir yere, bir şehre gittiğimiz zaman ilk baktığımız şeylerden birisi de yani nerede gezilir, nere ziyaret edilir diye bakıyoruz. Sonra ne yenir, özellikle neyi var, yani farklı neyi var diye bakıyoruz. Tabii İzmir'de Gerek coğrafi işaretli, gerekse coğrafi işaretli olmayan çok ürün gamı çok geniş. Ama tabii coğrafi işaretli olması aynı zamanda hani buraya has bir özelliği olduğu, yani yerelde mutlaka belli bir tat, belli bir kalite, yerelin bir doğal bir katkısı olduğunu gösteren ve buraya has bir üretim şekli olduğunu gösteren bir ürün olduğu için tabii coğrafi işareti olunca daha güvenli, daha özel takip ediliyor. Dolayısıyla coğrafi işaretli ürünlerin bu anlamda, yani gastronomi turizmi ya da normal turizme gelen insanların alışverişi ya da orada yemesi içmesi anlamında çok ilgi çektiğini söyleyebilirim.
Şimdi odamızda boyozla ilgili bir komisyonumuz olduğunu bahsetmiştik. Bu komisyonun tanıtım programları da ayarlanıyor. Yurt dışındaki fuarlarda, gıda fuarlarında da her gittiğimizde bu boyozumuzun tanıtımını yapıyoruz. İnanılmaz derecede bir ihracat talebi var. Yurt içi ve yurt dışında gittiğimiz fuarlarda hep gittiğimizde yanımızda Türkiye'nin boyozunu da götürüyoruz oraya. Ve oradaki müşterilerimize de, yurt dışındaki müşterilerimize de bu boyozlardan ikram ediyoruz. Ülkemize ziyarete geldiklerinde de kahvaltılara götürdüğümüzde özellikle boyoz istiyorlar. Bu da bizim açımızdan mutlu olduğumuz ve gurur duyduğumuz bir sevinci.
Boyoz göründüğü gibi değildir. Herkesin gözünde çok yağlı bir unlu mamul olarak görünen boyoz aslında sadece un, su ve tuzla karılan bir hamurla elde edilen İzmir'in böreğidir. Açkı sırasında tahinle karıştırılmış yağ üzerine sürülür. Bu nedenle de aslında sıcak fırından çıktığında üzerine sürülmüş olan yağ sanırsınız ki o hamurun içerisinden bir yağ fışkırıyor ve siz çok yağlı bir ürün yiyorsunuz. Dolayısıyla öncelikle biz yaklaşık 11 yıldır bu algıyı değiştirmek adına her platformda boyozun reçetesinin ne kadar masum ve aslında ne kadar sağlıklı olduğunu anlatmaya çalıştık. Hatta coğrafi işaret alınırken bu çalışmalarda reçetedeki en kıymetli maddelerden bir tanesi tahin yer almamıştı. Bu süreçte gerekli çalışmaları yapıp coğrafi işaretin onaylandığı noktada tahinin de reçetede yer almasını sağlamış olmaktan gururla bahsetmek istiyorum sizlere.
İzmir'imiz hem ticaret şehri, hem çok önemli tarım şehri, hem de çok önemli sanayi şehri. Ama bunların yanı sıra İzmir'imiz biliyorsunuz çok köklü bir tarihe sahip. Dolayısıyla burada Efes, Bergama ve birçok tarihi şehrimiz, kentimiz ve yapılarımız mevcut. Onun dışında da burası kurtuluşun ve kuruluşun şehri. 9 Eylül'de düşman burada denize döküldüğünde hem yurdumuzun kurtarılması ile ilgili sembol mekan burası, şehir aynı zamanda öyle bir sembol bir şehir. Öbür tarafta da Cumhuriyet'in kuruluşu ile ilgili de hem kurtuluşla birlikte hem de daha sonra İktisat Kongresi ve daha sonra yürütülen süreçlerde de Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı bir şehir. O dolayısıyla hem kuruluş hem kurtuluş deme nedenimiz bu. Böyle bir şehir. Dolayısıyla Cumhuriyet dönemine ait de çok fazla tarihi ve anlamlı mekanlarımız var. Ama öbür tarafta da Allah bu şehre hem doğal güzellik anlamında hem de iklim anlamında çok özel yaratmış. Dolayısıyla sahili, denizi, kıyı kesimleri hem de iç kesimleriyle doğa harikası bir şehir. İklimi de çok insani şartlarda yaşamak için çok olağanüstü güzel. Dolayısıyla bütün bunlar tarih, iklim ve doğal güzellikte turizmi burada dördüncü bir sektör olarak ortaya çıkarıyor.
Ege ve İzmir doğal kaynaklarıyla, hayvancılığıyla, tarımıyla, kültürüyle ve üç tarafı denizlerle kaplı olduğu, yarımada olduğu için balıkçılıkla üretken bir şehir. Ege'mizde en zengin toprakların olduğu bir coğrafyada yaşıyoruz. İzmir bugün ülkemizin en değerli katkı ürünlerini sunan ve ihracatın şu anda ülkemize en büyük katkısını sağlayan bizim İzmir ve Ege bölgesi. Yani bunun yanında neyi söyleyebiliriz? Öyle bir coğrafya ki İzmir, tarımda öncü bir şehir. Medeniyetlerin çok yaşandığı bir şehir, kültürüyle bir şehir, balıkçılığıyla bir şehir, turizmiyle bir şehir. Yani bugün İzmir en çok üreten, ülkemize ihracat yapanlar ülkelerin içerisinde birinci. Bu da bizim ekonomiye kattığımız ihracat rakamlarından da belli.
Coğrafi işaret benim için aslında eski bir otelci ve turizmci olarak da baktığımda gastronomi turizmi şu an bütün dünyada çok büyük bir trend haline geldi.
Dolayısıyla şehre ticari anlamda en büyük katkısı bilinirliği ve standartlarının onaylanmış olduğunu sertifikalamak. Ve aynı zamanda gelecek nesillere doğru reçeteyle, doğru şekilde o ürünün devamını, sürdürülebilirliğini sağlamış olmak. Dolayısıyla İzmir Ticaret Odası tarafından 2017 yılında alınmış olan İzmir Boyozu coğrafi işareti bir kere her şeyden önce şehrimiz ve ticari anlamda turistik algının yaratılması, standartların korunması adına çok kıymetli bir değer.
Kullandığımız tüm ürünler kalite belgelerine sahip ürünlerdir. Özellikle iç malzeme, boyozun ham maddesinde kullandığımız tüm belgeler kalitelidir. Tüm süreçlerimizde yeni bir ürün, Ar-Ge çalışması yaptığımızda veya mevcutta olan boyozlarımızın tüm güncel olarak sertifikaları, kalite belgeleri hepsi mevcuttur. Uygun olmayan hiçbir ürünü, ham maddeyi boyozumuz içine dahil etmiyoruz. Boyozlarımızın muhafaza koşullarına geldiğimizde bir sene boyunca -18'de muhafaza edebiliriz donuk halde. Boyozlara her sene gıda analizleri yapılmaktadır. Ve ona göre laboratuvarlara gidip gerekli analizlerden geçip ona göre üretimimize devam etmekteyiz.
İlk olmasa disiplin ve işe sahiplilik duygusunu aşıladılar bize. Saygı ve disiplin. İşinde zamanında geleceksin. İşini bitirmeden yarıda bırakmayacak şekilde sabahın ilk saatlerinde geleceksin. İster 10 kilo yap, ister 50 kilo yap. O işi bitirmeden dükkandan çıkıp gitmemek. Yani işi sahiplenmek.
Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.